Hemşehrilerimiz var, kanaat önderlerimiz var. Her seçimde belirleyici olduğumuz gibi bu seçimde de inşallah belirleyici olacağız. Bu bölgede insanlarımızın yeni yüzlere, yeni değişime, yeni hizmetlere e, gönül açtığını ben farkındayım. Çünkü biz her gün insanlarımızla iç içeyiz. Bundan dolayı en son bizim Erciş Vakfı'nda bizi ziyaret ettiğinizde benim şahsıma bir sözünüz vardı. Demiştiniz ki meclis üyeliklerinde istediğiniz yeri veremedik ama e, inşallah belediye kazandığımızda Vanlarımıza e, gerçekten eğitimli, bilgi birikimi olan, liyakatı olan bir hemşehrimize bir müdürlük sözü vermiştiniz. Ayrıyeten hemşehrilerimizden gerçekten biz asla torpil istemiyoruz. Asla ayrıcalıklı bir şey istemiyoruz. Sadece hak edenin hak ettiği yerde görev almasını rica ediyoruz. Biz Vanların da belediyelerde gerek iş gerek aş konusunda yer edinmeleri noktasında sizin de bunu göz ardı etmeyeceğinizden eminim. Bundan dolayı bugünkü kahvaltıdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Pendik Belediye Başkan Adayımız Sayın Süleyman Tarık Balyalı'ya da başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Anadolu Yakası Van Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Bayram Çiçur'u arz ediyorum. Alkışlarınızla.
Sayın Belediye Başkan Adayım, Sayın İlçe Başkanım, kıymetli hemşerilerimiz, S T K başkanlarımız, iş insanlarımız, kanaat önderlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. yedi bin yıllık tarihiyle dünyanın en eski on kentinden bir tanesi olan birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, güneşin başkenti, misafirperverliğiyle nam salmış, Çağrı Bey'e, Sultan Tuğrul'a Anadolu kapılarını açmış yiğit hemşerilerimin selamlarını, sevgilerini getirdim sizlere. Kıymetli hemşerilerim, kıymetli misafirler, bugün bizleri burada, bugünün sofrasında, bu güzel ortamda ağırlayan başta Pendik Belediye Başkan Adayımız Sayın Tarık Balyalı Beyefendi ve Pendik Van El İşler Dernek Başkanımız Sayın Haşim Arvas, Pendik Gölpınar Dernek Başkanımız Sayın Maşuk Koç'a teşekkür ediyorum.
Değerli dostlarım, bizler birbirimize söz değil güven vermemiz lazım. Güvenin olduğu yerde de başarı çok daha kolay gelir. Eğer biz bu kurumları temsil ediyorsak, halkımızı temsil ediyorsak bizler başarılı olmak zorundayız. Bizler başarımızın bedelini bu kurumların başındayken ödeyemezsek başarısızlığımızın bedelini ömür boyu yaşayacağız. Onun için toplumumuzun yararına ne iyiyse, toplumumuzun çıkarı neyse biz onu gözeterek yola çıkmak zorundayız. Ben bugün burada Tarık Bey'le buluşmamızın sebebi, Tarık Bey bu bölgede çok sevilen bir e, siyasetçi, çok sevilen bir abimiz. Biz de bugün burada Tarık Başkanımıza destek olmak için bir aradayız. Benim bir sözüm var. Ben her zaman diyorum ki e, cesaret taklit edilemeyen bir şeydir. Ben de bugün çok cesur bir şekilde söyleyeceğim. Biz burada Tarık Bey'e elimizden gelen bütün desteği göstereceğiz. Ben sözümü de fazla uzatmıyorum. Tarık Bey'i e, sahneye davet edeceğiz. Projelerini e, bize, halkımıza iletmesi için. Ben hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, kıymetli Federasyon Başkanımıza çok teşekkür ederim. Güçlü bir alkış alabilir miyiz Federasyon Başkanımıza? Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Pendik İlçe Başkanımız Sayın Niyazi Güler'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk başkanım. Sayın Başkan, başkanlarım, il başkan yardımcım, belediye başkan adayım, federasyon başkanım, dernek başkanlarım, Vanlı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Xeyr hotin, selamet hotin. Değerli hemşehrilerim, Cumhuriyet Halk Partisi olarak belki sizlerden uzak kaldık, belki sizlere pek yaklaşamadık, belki bir araya gelip birbirimizi anlayamadık, belki birbirimizi dinleyemedik. Sizler bizi anlayamadınız, bizler de sizi anlamamış olduk. Dertleriniz nedir, sorunlarınız nedir? Bu aradaki kopukluğu bir türlü düzeltemedik ama bundan sonra ilçe başkanı olarak, belediye başkan adayımız olarak bu uzak kaldığımız mesafeyi kapatmak için elimizden geleni yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz. Değerli hemşehrilerim, biliyorsunuz AK Parti yirmi yıldır, yirmi iki yıldır iktidarda. AK Parti iki bin ikide iktidara geldiğinde benzin bir lira kırk kuruştu, şimdi kırk beş lira. Bir çeyrek altın yirmi yedi liraydı, şimdi dört bin iki yüz lira.
Ev kiraları yüz elli iki yüz liraydı, şimdi on beş bin liradan aşağı ev kirası yok. Ama ne yazık ki bizler de buna tepki göstermeyerek, bizler de hep oy vererek bu yapılanların böyle devam edeceğini e, görüyoruz. Ama şunu da görmeniz lazım ki iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı adayı oldu ve kazandı, belediye başkanı oldu. Bütün engellemelere rağmen, gelirlerin kesilmesine rağmen ama Ekrem İmamoğlu yatırımlarına devam etti, çalışmalarına devam etti, hiçbir aksaklık yaşamadı. Çünkü israfı kesti arkadaşlar. Çünkü kesilen israftan gelen para on altı milyona akmaya başladı. Halbuki merkezi hükümet veya AK Parti'nin meclis çoğunluğu gereken desteği verseydi inanın iki kat daha hizmet gelecekti. İki kat daha İstanbul'a gereken yatırımlar yapılmış olacaktı. Düşünün, üç tane kamu bankası İ B B'ye kredi vermedi arkadaşlar. Yani kamunun, kendi ülkemizin bankaları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kredi vermedi. İnanın burada da kimse hiçbir şey demedi. Gittiler dışarıdan kredi getirdiler ve öz sermayeleriyle de otobüsler, metrobüsler almaya devam etti. Yani Ekrem İmamoğlu vatandaşa çalıştı. Düşünün, on beş bin öğrenciye burs veriliyor. Düşünün, e, kreşler açıldı. Düşünün, yurtlar yapıldı. Bunların bütün engellemelere rağmen kıstı, tasarrufla bunları yaptı. Şimdi Pendik'e gelince ben İ B B'nin desteğiyle Pendik'te Tarık Balyalı biliyorsunuz belediyecilikten yetişmiş, üç dönem meclis üyeliği yapmış, İ B B Grup Sözcülüğü, İ B B Grup Başkan Vekilliği yapmış, belediyeciliği çok iyi bilen kıymetli bir kardeşimiz. Kimseyi ayrıştırmayan, kimseyi ötekileştirmeyen bir kardeşimiz. Belediyeciliği iyi bilen bir arkadaş olduğu için Pendik'in de yaklaşık otuz yıldır birikmiş büyük sorunları var. Bu sorunları çok iyi bilen, bu sorunları çözmek için güzel projeleri olan Pendik'e gerçekten yararlı projeler ürettiğini, bunları proje lansmanında gör, görürseniz, kitapçığında da görmüş olacaksınız. Pendik'e ihtiyacı olduğu bütün projeleri yerleştirmiştir kitapçığına. Bunları da gerçekleştireceğine inanıyorum.
Kentsel dönüşümde ve imarda çok tecrübeli olduğunu biliyorum. Çünkü Pendik'te kentsel dönüşüm ve imarda büyük problemi var. Bunları çözeceğine inanıyorum. Değerli hemşehrilerim, değerli Vanlı hemşehrilerim, otuz yıldır Pendik AK Parti yönetiyor. İnanın metal yorgunluğu yaşıyor. İnanın artık yatırım yapmakta geri kaldıklarını bilmenizi istiyorum. Buraya yeni anlayış, buraya yeni fikirler, buraya yeni bir başkan gerekiyor. Burada yedi yüz elli bin nüfusu ayırmayacak, yedi yüz elli bin nüfusu kucaklayacak bir başkana ihtiyaç var. Onun için benim sizden ricam Tarık Balyalı'yı bu sefer desteklemeniz, Tarık Balyalı'nın Pendik'te başkan olması halinde birliğin, beraberliğin sağlanacağını, ötekileştirelim olmayacağını bilmenizi istiyorum. Tarık kardeşimi size emanet ediyorum. Size Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim her şey için.
Kıymetli başkanım, çok teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Pendik'in yeni değişimin adı Süleyman Tarık Balyalı, alkışlarınızla. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Evet, güçlü
Temsilcileri, Van'ın değerli temsilcileri, değerli Vanlı dostlarım, abilerim, arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Artık bu gece itibariyle Ramazan başlıyor. Ramazan'dan önceki son kahvaltıda sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah e, Ramazan içerisinde bir de iftar yaparız. E, birliğimizi, beraberliğimizi daha da büyütürüz diyor. Umuyorum. Bu arada meclis üyesi alayım. Birinci sıradan Onur Uğur'dan geldi. Avukat arkadaşım hoş geldin. Uğur Başkanım. Tabii hepimiz memleketin bir yerinden geldik. Siz Van'dan geldiniz. Kimileri Mardin'den geldi, kimisi Diyarbakır'dan, kimisi Trabzon'dan, kimisi Edirne'den, kimisi Muğla'dan. Hepimiz bir yerden geldik. Ben de Çerkez kökenli bir ailenin çocuğuyum. Ama hepimiz Pendik'e geldik. Pendik'te yaşıyoruz. Hepimiz bir yerde doğduk ama hepimiz burada doyuyoruz. O yüzden Van'da olduğumuz kadar bir yandan da Pendik'teyiz. Van'da olup bitenle ilgilendiğimiz kadar Pendik'te de olup bitenlerle ilgileniyoruz. Çünkü yaşantımızı burada sürdürüyoruz. Benim ailem yüz yıldan fazla bir zamandır Pendik'te yaşıyor. Benim ailem yüz seneden fazla bir zaman önce buraya gelmişler, yerleşmişler, burada kalmışlar. O yüzden ben kendime Pendik diyorum. Pendik'in çocuklarından da Van'ın çocuklarına önce güzel bir selam yolluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki beraberiz. Bu sabah buraya katıldığınız için sağ olun, var olun. Pendikliyim ama biraz kendimi biraz fazla Pendikli hissediyorum. Çünkü doğduğum evle bugün yaşadığım ev arasında sadece üç yüz metre var başkanım. Doğduğum evin hemen arka sokağında oturuyorum.
Buradaki hemen arkadaki Pendik İlkokulu'ndan mezun oldum. Benim babaannem de buradan mezun oldu. Sadece aramızdaki fark o bin dokuz yüz otuzlarda mezun olmuş, ben bin dokuz yüz seksenlerde mezun oldum. Başka fark yok, binada aynıymış. Tam olarak bir Pendikli olarak kendimi görüyorum. Ve Pendik'te otuz seneden beri siyaset yapıyorum. on beş yıldır da belediye meclis üyesi olarak görev yapmaktayım. iki bin dokuzda belediye meclis üyeliği görevim başladı. Pendik meclis üyesi olarak sonra hem Pendik hem Büyükşehir meclis üyeliği yaptım. iki bin on dokuzda da Allah kısmet etti, nasip oldu. İktidarda bir İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde yine görev yapmak şansına sahip oldum ve Pendik'e olabildiği kadar faydalı olmaya çalıştım. Pendik'i otuz yıldan beri yöneten bir yönetim var. Ben bugüne kadar Pendik'te belediye başkanlığı yapmış. bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk belediye başkanımız Burhan Köseoğlu'ydu. Burhan Köseoğlu'ndan başlayarak bütün belediye başkanlarımıza Pendik'e kattıkları değerler ve verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. Burhan Köseoğlu, Erol Kaya, Kenan Şahin, Ahmet Çin. Çünkü en azından bir siyasi nezaket gerektirir. Burada bir yarış değil ama kimse kimseye düşman değil. Kimseyi yok saymak gibi gayemiz de yok. Ben siyasetimi elbette ki muhalefette eksikleri tamamlamak, yanlışları doğru hale getirmek için mücadele ettim ama bunu yaparken de birilerinin emeğini yok sayacak diye bir halimiz yok. Daha iyisini yapma iddiasındayız. Daha iyisini yapma iddiasında hep olduk. Bundan sonra böyle yapacağız. Ama temelde Pendik'te otuz seneden beri eksik olan şey şudur. Adalet. Pendik'te otuz seneden beri adalet yok. Bu Vanlılar için de böyle, Trabzonlular için de böyle, Mersinliler için de böyle, Sürüntepe'de yaşayanlar için de böyle, Ertuğrul Gazi Mahallesi'nde yaşayanlar için de böyle, Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yaşayanlar için de böyle. Pendik'te adalet yok. Pendik'te, Pendik Belediyesi'nin çevresinde çökmüş, çöreklenmiş, imar rantıyla beslenen bir avuç insan var. Onlara ben üç aile on kişi diyorum. Bu şehirde otuz seneden beri onlar ne istediyse yerine getirildi. Pendik'i bunlar yönetti. Ama yedi yüz elli bin Pendikli'nin istekleri göz ardı edildi. O yüzden Pendik'te hala otuz seneden beri devam eden sorunları konuşuyoruz. Pendik'in bazı sorunları otuz seneden beri devam ediyor. Aramızda Sürüntepe'de oturan var mı? Ertuğrul Gazi'de oturan var mı? Var. Sürüntepe'nin Ertuğrul Gazi'nin sorunları otuz seneden beri devam ediyor. Sürüntepe'de Ertuğrul Gazi'de otuz seneden beri imar sorunu konuşuluyor, tapu sorunu konuşuyor, mülkiyet sorunu konuşuluyor, gecekondu sorunu konuşuluyor. otuz seneden beri çözülmedi. Eğer Allah tarafından gelmediyse hangi sorun otuz sene boyunca çözülmez?
Ya da neden çözülmez? Bence çözülmek istenmediği için çözülmez. Bu kadar net. Yoksa Allah tarafından gelmediyse hangi sorun çözülmez ki? İkincisi, eğer mevcut iktidar o sorunların devamından kendi iktidarının devamını sağlıyorsa, yani kendi iktidar devamı için o sorunların devam etmesine ihtiyaç varsa o zaman o sorunlar da çözülmez. Bugün dönüp Pendik'e bakın. Pendik'in en sorunlu mahalleleri AK Parti'nin en çok oy aldığı mahallelerdir. Ertuğrul Gazi'de öyle, Sürüntepe'de öyle, Fevzi Çakmak'ta öyle, Çamçeşme'de öyle. Hepsi öyle. Neden? Çünkü oranın sorunların çözülmemesi mevcut iktidarın devamlılığı için esastır. İşte o yüzden Pendik'te insanları, geniş halk kitlelerini çözümsüzlüğe otuz sene boyunca mahkum ettiler. iki bin yirmi dört yılına geldik. Pendik'te hala imar sorunu konuşuyoruz. Hala mülkiyet sorunu, hala gecekondu sorunu konuşuyoruz. Hala kentsel dönüşüm sorunu konuşuyoruz. Hala üstelik daha artan oranda uyuşturucuyla mücadele sorunu konuşuyoruz. Hala derneklerin sorununu konuşuyoruz. Pendik'te hala derneklerin kendi imkanları dışarısı dışında belediyenin katkılarıyla yapabildikleri neredeyse hiçbir şey yok. Hala Pendik'te, hala Pendik'te bugün burada on beş dakika sayacağım kadar çok sorunu konuşuyoruz. O yüzden Pendik'in en temel sorunu adaletsizlik. Birilerinin her istediği olurken geniş halk kitlelerinin ne yazık ki taleplerine, sorunlarına çözüm bulamaması, cevap alamaması. Ana problem bu. Örnek vermek gerekirse burada değerli, değerli S T K'ların temsilcileri var. Ben de bir dönem kendi federasyonumda görev yaptım yönetim kurulunda. Kafkas Dernekleri Federasyonu'nda Ankara'da. Orada yönetim kurulu üyesiydim. Ben biliyorum ki bütün dernekler, ama bütün dernekler, bütün S T K'lar kendi imkanlarıyla ayakta duruyorlar. Herkes kendi cebinden, kendi imkanından, kendi zamanından ayırarak dernekçilik yapıyor. Bu işin içerisinde belediye yok. Zaman zaman otobüs isterseniz bin tane mırın kırınla zor alırsınız. Etkinlik yapacaksınız, salon peşinde koşarsınız. Belediye salonunda yer bulamadığı için gidersiniz bir düğün salonunda kendi paranızı verip yer tutarsınız. Bu işler içerisinde hiç belediye olmadı ama bundan sonra olacak bizim dönemimizde. Pendik'te özellikle E beşin üstünde çok yoğun hemşeri dernekleri var. Çok normal, çok doğal. Çünkü eğer hemşeri dernekleri olmazsa bu kadar büyük bir şehirde birbirimizi bulamayız. Ne Vanlılar birbirini bulur, ne Ankaralılar birbirini bulur, ne Rizeliler birbirini bulur. on altı milyon bir şehir burası. yedi yüz elli bin nüfuslu Pendik. O yüzden hemşeri derneklerinin güçlendirilmesine ihtiyaç var.
Belli giderlerin de üstüne alınmasına ihtiyaç var. Biz Pendik'te E beşin üstünde bir dernekler yerleşkesi kuracağız. Büyük bir yerleşke olacak. Bütün dernekler genel kurullarında, yönetim kurulu toplantılarını ücret vermeden orada yapabilecekler. Hepsinin bir posta kutusu ve sekreteresi olacak. Dernekler herhangi bir gidere katlanmadan bundan faydalanacaklar. Yine aynı yerleşke içerisinde derneklerin, Pendik'teki hemşeri dernekleri başta olmak üzere bütün derneklerin, S S K'ların kültürel etkinlikleri yapabilmeleri için salonlar inşa edeceğiz. Gelsinler ücretsiz biçimde o salonlarda, o salonlarda kültürel hizmetleri yerine getirsinler. Biz Vanlıların kültürünü görelim, Vanlılar kültürlerini gelsinler orada yaşatsınlar istiyoruz. Biz Mardinlilerin kültürünü görelim, tanıyalım. Mardinliler gelsin kültürleri orada yaşatsın istiyoruz. Ama bu yetmez. Bu da yetmez. Birbirimizle kaynaşmaya daha fazla ihtiyacımız var. Siyasetteki eksiğimiz de bu. Bir araya gelmiyoruz, gelemiyoruz. Bu eksikliği de ben üstüme alıyorum. İlçe başkanım da burada müsaadenizle o eksiklik de bize ait olmuş olsun. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim de bu konularda eksiklerimiz var mı? Vallahi ben muhtemelen size bir söylerim, siz bana bir söylersiniz eksiğimiz konusunda. Ve muhtemelen hepsiniz de haklı olursunuz. Haşim Başkanım da az önce söyledi zaten. Söyledikleri de haklıdır. Bunları daha önce konuştuk. Ama bunu söylediğim söz, bu konudaki yarattığımız mağduriyeti de mutlaka e, ortadan kaldıracağız. Dernekler konusunda sadece bu hizmetlerimiz yetmez. Pendik'te memleket günlerini yeniden başlatacağız. Erzurumlarla başlattık. Büyükşehir Belediyesi olarak Kurtköy'de İ E T T Garajı'nın yanındaki arazide Erzurumlar düzen yapıyorlar. Bizim dönemimizde bütün hemşeri derneklerine, bütün illere açık biçimde memleket günlerini Pendik'te yeniden başlatacağız. Dedim ya, bir araya gelmeye ihtiyacımız var. Bir araya geleceğiz. Herkes bir araya gelecek, herkes birbirinin kültürünü yakından görecek, tanıyacak. O güzel yöresel yemeklerin tadına bakacak, alışverişini yapacak, eve gidecek. İnsanlar sosyalleşecekler, kültürlerini e, sergileme şansına sahip olacaklar. Böylece toplumlar arasındaki bağı güçlendireceğiz. Kardeşliğimize katkı sunacağız. Pendik'i daha güzel bir şehir haline getireceğiz. Pendik'te yapılacak o kadar çok iş var ki biz çok sayıda proje hazırladık. Açıkçası da hazırladığım projelerin hepsi hayata dair. Hepsi yaşama dair. Hiç uçuk kaçık işler yapmamaya özen gösteriyorum. Çünkü dönüp baktığınızda Pendik aslında bütün imkanlarına rağmen, bütün imkanlarına rağmen aslında fakir bir şehir. E beşin altındaki mahalleleri çıkartıp bir de üstündeki Yenişehir Mahallesi dışına koyarsanız E beşin üstü ekonomik olarak İstanbul ortalamasının ne yazık ki altında. Çok ciddi hala istihdam sorunları var.
Hala kadınlar ciddi sorunlar yaşıyorlar. Aile içi şiddet Pendik'te çok yoğun. Gençler ne yazık ki sosyalleşecek alanlar bulamıyorlar. Bulamadıkları için uyuşturucudan başka konulara kadar çeşitli bataklıklara sürükleniyorlar. Emekliler on bin lira maaşa mahkum edilmiş durumdalar. Bizim yaptığımız her proje hayata dair. Engellilerle ilgili çok önemli projelerimiz var ve benim en önemsediğim, en önemsediğim proje engelliler ilişkin. Çünkü Pendik yedi yüz elli bin nüfusluysa en az yetmiş bin engellimiz var demek. Ailelerle birlikte insanlar gerçekten büyük zorluklar içerisinde yaşıyorlar. Pendik'in her yerinde engellilere ilişkin proje ürettik. Bunları sizlere uzun uzun anlatmayacağım. Arkadaşlarım size proje kitapçıklarını dağıtacaklar. Ramazan öncesindeki son e, kahvaltımızda sizin çok uzun vaktinizi almak istemiyorum. Ama size söyleyeceğim en önemli şeyi ilk başta söyledim. Pendik'te adaleti sağlayacağız. Herkes için. Belediyede herkes temsil edilecek. Neden biliyor musunuz? Belediyelerin bütçeleri hepimizin vergileriyle oluşuyor. Hepimizin vergileriyle. Bu belediyenin bütçesiyle sizlerin, bizlerin vergileriyle oluşuyor. Öyleyse herkes bu bütçeden hakkını alacak, almak zorunda. yedi yüz elli bin Pendikli bu bütçeden eşit şekilde hakkını almak zorunda. Bizim yaptığımız, yapacağımız her şey Pendik Belediyesi'nin bütçesinin en adaletli biçimde kullanılması ilişkin olacak. İstihdamdan atamaya kadar liyakat içerisinde bunları yapacağız. Liyakat içerisinde atamaları, istihdam yaptığımda ben biliyorum ki Vanlı kardeşler de orada olacaklar. Urfalılar da orada olacaklar. Artvinliler de orada olacaklar. Çünkü temelimiz ve esasımız adalet ve liyakat olacak. Benim size Pendik'te vereceğim en önemli söz adalet ve liyakattır. Adalet ve liyakat olursa gerçekten Pendik'te otuz yıllık sorunları çözen bir yaklaşım sergilenebilir ve otuz yıldır devam eden sorunlar çözülebilir. Ben iki bin yirmi dokuzda tekrar huzurunuza geldiğimde Allah nasip ederse Pendikler bu konuda teveccüh gösterdiği ki ben yürekten inanıyorum. Bütün anketlerde de sokakta da bunu görüyorum. Bu seçimi kazanacağız. Buna yürekten inanıyorum. Ama iki bin yirmi dokuzda tekrar aday olmak üzere karşınıza geldiğimde emin olun bugün burada konuştuklarımızın hiçbirisini konuşmayacağız. Ne Vanlıların temsilini konuşacağız, ne adaleti konuşacağız, ne hemşeri derneklerinin sorunlarını konuşacağız, ne Pendik'te gecekondu sorunu konuşacağız, ne de bizim mahallemizde imarı yok, bizim mahallemizde imarı ne olacak diye bize soru soracaklar. Bunların hepsini beş sene içerisinde çözeceğiz.
Adaletle, liyakatle.
Sayın başkanlarım, bu sabah burada olduğunuz için, o güzel zamanınızı bize ayırdığınız için, pazar günü çocuklarınızdan ayrılarak buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Kıymetli başkanıma çok teşekkür ederim konuşmandan dolayı. Güçlü bir alkış alabilir miyim Sayın Başkanım?
Adadan geldi bunlar değil mi? Adadan geldi.
Kıymetli hemşerilerim, bu ada mimozası, bu çok kıymetli bir çiçek.
Hemen bildim.
Adadan dışarıya çıkması yasak. Ben sabah evimin bahçesinde apar topar dallarını incitmeden çiçeklerini koparıp başkanıma getirdim. Onun için bu uğurlu bir çiçektir. Başkanımıza da inşallah uğur getirir.
Sayın Başkanıma çok teşekkür ederim.
Hazım Başkanım geç şurada başkan.
Başkanım sen.
Başkan.
Başkanım şöyle, şöyle yeterli olsun.
Evet, adadan dışarıya çıkması yasak başkanım.
Evet.
Sayın Başkanım, sizde şu ikinci bir söz daha almak istiyoruz.
Buyurun.
Siz inşallah başarılı olursunuz, belediye başkanı adayımız olursunuz. Benim ismim Mehmet Bozkırlı, ben Ateş Hayvanlar Dernek Başkanı.
Hoş geldiniz.
Anadolu Federasyonu'nda biz bir tane yer istiyoruz başkanım. Bu sözü istiyoruz.
Önce başkanımızı başkan yapacağız.
Tamam, biz sizi başkan yapacağız, siz de bize burada bir söz vereceksiniz.
Söz vereceğim.
Bak, bunları hepsi kayda alıyoruz başkanım.
Alın.
Sonra
Başkanım, Başkanım İstanbul Anadolu Yakası Adana kahvaltısında gerçekten de teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Başkanımız.
Her şeyin merkezi Pendik'e gelsin. Her şeyin merkezi Pendik olsun inşallah. Vanlıların da merkezi Pendik olsun.
Sağ olun başkanım. Ayağına sağlık başkanım. Çok teşekkür ederim.
Konuşmacı.